Sizler için alanları dolaştık. İstanbul'da küçük bir tur yaptık. Evet, Sarıyer'deyiz. Butik bir köylü pazarı var burada. Çarşamba günleri burada antikacılar da yer alıyordu. Bugün onlar da açmamışlar. Restoranlar. Kolay gelsin. Sizde de sadece paket servisi mi var? Kolay gelsin, iyi işler. Semt pazarları da halkın beslenmesi açısından önemli.
10 liraya bir kilo, bir kilo. Mantar 10 liraya bir kilo. İşler güçler bitik abi. Bekliyoruz şu an. Olduğu gibi duruyor.
Duruyor değil mi?
Görüyorsun yani abi. Sadece burası değil. İstiklal Caddesi'nde restoranlara mantar dağıtıyoruz. Kimse mantar almıyor şu an. Yok.
Çünkü tüketim yok. Kapalı mekanlar.
Sadece bizimle alakalı değil.
Evet.
Bütün esnaf öyle.
Evet.
Nasıl açıyor öyle topluyor.
Bizim gözlemimiz de öyle. Dolaşıyoruz.
Evet abi.
Evet, evet.
Maalesef öyle.
İyi işler olsun. Sağlık, sağlıkla.
Sağ ol, sağ ol abi.
Hadi bay bay.
Sağ ol abi.
Ya halkta bayağı bir tedirginlik var yani.
Var değil mi? Evet.
Bayağı hem de bayağı yani.
Hepimizde tabii.
Çok şey var. Ama duyarlı olsa sokağa evden dışarı çıkmazsa tamam inşallah bunu az kayıpla yani kurtaracağız inşallah.
Aynen, aynen. Bize düşen de o zaten. Evet, evet.
Evet. İnsanlarımız biraz daha böyle bakıyorum. Yani birbirlerine yaklaşımlar mesafeli durdu. Görüyorum yani.
Mesafeli.
Mesela
Çok ellemiyorlar galiba.
bir müşteri burada dururken öbür müşteri hemen yanına sokulup da bana ver demiyor.
Evet.
Biraz mesafeli duruyor. Arkada duruyor.
Mesafe, evet.
O işi gördükten sonra öbürü gelip alışveriş yapıyor.
Olması gereken bir şey öğrendik değil mi?
He, evet.
Evet. Haliç metrosu yine aynı şekilde sakin. Balık ekmek tutkunlarının oturduğu mekanlar.
Yaşlı. Ama evde mi duracağız be abicim be?
Durun diyorlarsa durabiliriz aslında ya.
Kapalı Çarşı'nın Beyazıt kapısındayız. Gördüğünüz gibi kapı kapalı. Ve yan taraftaki diğer esnaflar da dükkanlarını kapatmış durumda.
Temizlik kurallarına uymaya özen gösteriniz. Kirli ellerle ağız, burun ve gözlerinize dokunmamaya dikkat ediniz.
Sadece ıslak mendil satan vatandaş iş yapıyor şu anda. Burada bir sakinlik hakim. Haliç metrosu yine aynı şekilde sakin. Çok altında yolcu taşıyorlar. İstanbul'un önemli meydanlarından biri Beyazıt Meydanı ve metro.
Sayın yolcularımız, tüm dünyayı etkisi altına alan korona virüsünden korunmak için toplu taşıma araçlarında kişisel temizlik kurallarına uymaya özen gösteriniz. Herkese sağlıklı ve mutlu günler dileriz.